Ulan vur, vurun davullar, kocaman kocaman. Serhat şehri bilmem ne, pehlivanların şöleni var. Duysun bütün cihan.
Mehmet Yeşileş'in arasında güreş Recep Kara'ya doğru yükselmeye başladı. Eğer oradan koltuk altı tekrarlarsa, tekrarladı, bastırabilir, kafayı sokup bastırdı, bloke etti.
Hodri Meydan Yılbaşı Özel programından hepinize mutlu akşamlar değerli güreş severler. Bir ekran klasiği Hodri Meydan Yılbaşı programı bir kez daha sizler için ekranlara gelecek. Her yıl olmuş olduğu gibi yağlı güreş sezonunun enleriyle karşınızda olacağız. 2024 yılının enleri şimdi sizler için ekranlarda. İlk başlığımız. Onlar Türk yağlı güreşinin sahalarda sevk ve idare noktasında almış oldukları hayati derecedeki rollerde, notlarla federasyonumuzun ve kurulların doğru işleyişinde çok özel bir yer kat etmektedirler. Onlar gözlemcilerimiz. Bakalım 2024 yılı gözlemcilerimiz arasında en başarılı olanlar kimler? 2024 yılının en başarılı gözlemcisi Savaş Baş. Yağlı güreş organizasyonlarında en önemli noktalarda sevk ve idarede gerek aksaklıklar olsun, gerekse düzenli işleyişte yapılacak en ince ayrıntıya kadar eski milli güreşçi olması, çayırlardan yetişiyor olması Savaş Baş'ı gözlemcilik noktasında bir adım daha öne çıkarmakta. Organizasyonların sağlıklı ilerleyebilmesi, profesyonel anlamda gelişebilmesi için gözlemcilerin hayati derecede önem arz etmekte. Gerek sahalardaki eksiklikler, gerekse organizasyonda yaşanan eksiklikleri birebir federasyona iletmiş oldukları maillerle profesyonel anlamda işleyişi sağlamaktadırlar. Gözlemcilerin bu alandaki başarısı atasporumuz güreşe de yansımakta. İşte Savaş Baş, güreş kimliğiyle elde etmiş olduğu bilgi birikimi gözlemcilik noktasında da atasporumuz güreşe dokunuşlar yapmakta. Güreş kamuoyu ve otoriteleri tarafından 2024 yılının en başarılı gözlemcisi Savaş Baş. Ve yine 2024 yılının en iyi, en başarılı MHK üyesi. Bakalım kimmiş? Hep birlikte izliyoruz.
2024 yılının en başarılı MHK üyesi Ramazan Yarar. Kule ve MHK üyeleri zorluk derecesi yüksek karşılaşmaları özgül ağırlıklarıyla ve hakkaniyetli kararlarla, soğukkanlılıklarıyla yönetmektedirler. Bu doğrultuda özellikle pehlivanların önünde rahatlıkla güreşmiş olduğu özgül ağırlığıyla ve soğukkanlılığıyla Ramazan Yarar tarafsız çalmış olduğu düdüklerle büyük takdir görmekte. Dolayısıyla Ramazan Yarar 2024 yılının en başarılı MHK'si olarak güreş otoriteleri tarafından takdir gördü. Tebrikler Ramazan Yarar. Evet, sahalarımızda olmazsa olmazlarımız, er meydanlarımızda güreş ağalarımız. Bakalım 2024 yılının yağlı güreş ağası kim? Hep birlikte izliyoruz. 2024 yılının güreş ağası Hakan Çetin. Elmalı güreşlerinin altın kemerli güreş ağası. Özellikle ilk yılda atasporumuz güreşe büyük katkı sağladı. İkinci yılında da aynı heyecanla yine atasporumuza büyük katkı sağladı. Ve bu yılda Elmalı Yağlı Pehlivan güreşlerinin 3 yıl üst üste altın kemerini alarak ebedi sahibi oldu. Ve Türk yağlı güreşine çok büyük bir katkı sağladı. Ve hali hazırda gerek pehlivanlara gerekse güreş camiasında nerede bir sıkıntı varsa Hakan Çetin orada. Dolayısıyla tüm camiayı kucaklayan bir profille 2024 yılının güreş ağası olarak tüm güreş otoriteleri tarafından Hakan Çetin yılın en iyi güreş ağası olarak adını yazdırdı. Tebrikler ve teşekkürler Hakan Çetin ağam. 2024 yılının en başarılı cazgırı. Alt boylarda güreş yaptı ve uzun yıllar yardımcı cazgırlık ve çıraklık yaptı. 2024 yılında da büyük gayret ve çabası neticesinde Kırkpınar Baş Cazgırlık unvanını kazandı. Dolayısıyla uzun yıllara dayanan çabası ve gayreti nihayetinde şimdi de artık baş cazgır olarak çayırlarda boy gösteriyor. Emin Ger 2024 yılının en başarılı cazgır olarak güreş otoriteleri tarafından takdir topladı. Başarılar Emin Ger. Yılın en iyi güreş anlatımı Faruk Mutkan, TRT. Tarihi Edirne Kırkpınar finalinde büyük heyecana sahne alan final güreşinde devlet terbiyesiyle yetişmiş TRT'de muazzam güreş anlatımıyla Faruk Mutkan 2024 yılının en iyi güreş anlatımıyla güreş otoriteleri tarafından takdir gördü. Başarılar Faruk Mutkan.
Bir kez daha paçadan yakaladı. Bir an dengesini bozdu. Yakalamıştı. Ama devamını getiremedi. Bir kez daha bekliyor. Bir kez daha yakaladı. Bir kez daha yükleniyor. Sürdü. Çangıl atma çabası içinde. Attı. İndirdi. Kazandı. Yusuf Can Zeybek bir kez daha. Bir kez daha. Türkiye baş pehlivanı. Yusuf Can Zeybek kazanıyor. Mustafa Taş'ı mağlup ediyor.
O ikinci ihtardan sonra seyircinin rüzgarını, momentumunu kendine çevirdi. Yusuf Can Zeybek o bitirici darbesini de Salih Paça'da sol eli kasnakta bütün gücüyle yüklendi. Bu Kırkpınar'da yıkılmaz denen o sert Mustafa Taş defans duvarını yıktı ve baş pehlivanla uzandı. Er meydanlarında organizasyonlara hakikaten çok büyük önem arz etmekte. İşte 2024 yılı yağlı güreş yılı sezonunun en başarılı organizasyonu. Bakalım kimmiş? 2024 yılının en iyi güreş organizasyonu. Elmalı Yeşil Yayla Yağlı Pehlivan Güreşleri. CV Enerji Yağlı Güreş Ligi'nin katılımıyla ve şampiyonluğun son final güreşine kadar heyecan fırtınasını sürükleyerek CV Enerji Yağlı Güreş Ligi'ne ve dolayısıyla Türk Yağlı Güreşi'ne çok büyük bir katkı sağladı Elmalı Yeşil Yayla Yağlı Pehlivan Güreşleri ve ayrıca gerek seyircilerin gerekse pehlivanların konaklamasıyla gerekse saha dizaynıyla inanılmaz derecede derli toplu bir organizasyona imza attılar. Bu organizasyona hem Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek hem Antalya Elmalı Belediye Başkanı Sayın Halil Öztürk ve hem de güreşin içerisinden gelmiş Elmalı Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Hasan Aydın deneyimleriyle sezonun en büyük finaline muazzam bir organizasyona imza attılar. Teşekkürler tüm güreş camiası adına. Er meydanlarında yaşanan mücadeleleri an be an sizlerle paylaşan önemli bir isimler var. Ve onların aralarında öyle isimler var ki duayen isimler. İşte yılın basın emekçisi ödülü bakalım kime gitti? Yılın basın emekçisi Fethi Satıcı, dile kolay. Tam 60 yıldır çayırlarda hangi başpehlivanları fotoğrafını çekmedi ki? Aydın Demirler, Denizli Hüseyin Çokallar, Ordulu Mustafalar, Ahmet Taşçılar. O bir basın emekçisi. Birçoğunun yaşından daha fazla çayırlarda yer buldu ve 82 yaşında hala atasporumuz için er meydanlarında fotoğraf çekmekte, habercilik yapmakta. O Türk güreşinin duayen basın emekçisi Fethi Satıcı. Teşekkürler Fethi Satıcı Üstad.
2024 yılı yağlı güreş sezonunda bakıldığında çok başarılı bir kulüp var. İşte 2024 yılı yağlı güreş sezonunun en başarılı güreş kulübü. 2024 yılının en başarılı güreş kulübü Antalya Büyükşehir Belediyesi Güreş Kulübü. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böceğin evlatlarım dediği pehlivanlara göz bebeği gibi bakmakta ve bunun semeresi de çayırlarda alınmakta. Son 10 yıla bakıldığında %80 oranında Antalyalı baş pehlivanlar altın kemeri Antalya'ya götürmekte. Ve özellikle bu yıl finalde hem Yusuf Can Zeybek hem Mustafa Taş'ın Antalya Büyükşehir Belediyesi güreş takımında oluyor olmaları, baş altında da, büyük ortada da, tüm boylarda da Antalya Büyükşehir Belediyelerin başarı grafiği yüksek olması 2024 yılının en başarılı güreş kulübü olarak öne çıkarmakta. Bu haklı gurur senin Antalya Büyükşehir Belediyesi Güreş Kulübü'nün. 2024 yılı yağlı güreş sezonunun ve güreş sezonunun en başarılı güreş yöneticisi şimdi ekranlarda. 2024 yılının güreş yöneticisi Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Türkiş. Kırıkkale'de 64 federasyon başkanı arasında yılın en başarılı federasyon başkanı seçildi. Özellikle CV Enerji Ligi projesiyle atasporumuz yağlı güreşe büyük bir sıçrama, büyük bir ivme ve büyük bir değer kattı. Ve özellikle bu projeyle de güreşseverler tarafından çok büyük takdir gördü. Atasporumuz yağlı güreşin kurumsal işleyişine çok büyük bir manada destek verdi. Sayın İbrahim Türkiş yılın güreş yöneticisi olarak tüm güreş kamuoyu, güreş severler ve güreş otoriteleri tarafından yılın güreş yöneticisi olarak takdir gördü. Teşekkürler ve tebrikler Sayın İbrahim Türkiş Başkanım. Pehlivanlarımızın çayırlarda yapmış oldukları mücadeleye hazırlayan özel isimler var. Yani hocalarımız. İşte 2024 yılının en başarılı hocası şimdi ekranlarda. Yılın en başarılı hocası. Pehlivan Çayır'da hocasının vermiş olduğu antrenörlerle çayıra çıkar ve başarı gösterir ya da başarısızlık yaşar. Gerek kondisyon, gerek güç, gerek mukavemet.
İyi bir hoca demek, iyi bir pehlivan demek. Dolayısıyla Antalya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün elde etmiş olduğu başarılar hocasına yansır. Başarısızlıktır da keza hocasına yansır. Dolayısıyla 2024 yılını zirvede tamamlayan Antalya Büyükşehir Belediyesi Güreş Kulübü'nün değerli antrenörü Ufuk Atalan, güreş otoriteleri tarafından yılın en başarılı hocası olarak takdir gördü. Başarılarının devamı Ufuk Atalan hocam. Ve yine çayırlarda boy gösteren yiğitlerimizin gerek mücadelelerinde gerekse duruşlarında çok özel bir yeri olan ustalarımız. Pehlivanlara rol model olan ustalarımız. Bakalım 2024 yılının en başarılı ustası kimmiş ekranlarda? 2024 yılının en başarılı ustası. Hocalık ayrı, ustalık ayrı. Hocalık pehlivanı müsabakaya hazırlar, ustalıksa o müsabakada göstereceği performansı teknik olarak dokunuşlar sağlar. Bilgi, birikim ve tecrübesini çırağına mücadele esnasında yansıtır. Dolayısıyla pehlivanın antrenmanlardan sonra gücünü, kondisyonunu ve tekniğini harmanlayarak sonuca gidebilmesi noktasında ustalar hayati derecede önem taşır. İyi bir pehlivan, iyi bir ustanın çıraklığıyla ancak ortaya çıkar ve başarı gösterir. Dolayısıyla Tarihi Edirne Kırkpınar'da baş pehlivanlığa uzanan Yusuf Can Zeybek her daim kendisi de ustası Osman Aynur özelinde bunu apaçık beyan etmiştir. Başarıda ustamın rolü çok fazladır demiştir. İşte Osman Aynur 2004 yılının en başarılı ustası olması noktasında Yusuf Can Zeybek'in elde etmiş olduğu başarılarda başrolü oynamaktadır. Tebrikler Osman Aynur. Aynen yoluna devam. Evet değerli güreşseverler, 2024 yılında hafızalarda kalan öyle bir karşılaşmalar var ki işte yılın en özel kapışması şimdi geliyor ekranlarda. 2024 yılının en iyi güreşi. Gözünüzü kapattığınızda tüm sezonu ve CV Enerji Yağlı Güreş Ligi'ni göz önünde bulundurduğunuzda unutulmaz bir mücadele vardı ki CV Enerji Yağlı Güreş Ligi'nin şampiyonluğunu ilan eden güreşti adeta. Elmalı Yeşilyayla Yağlı Pehlivan Güreşleri yarı finali. Enes Doğan ve Ali İhsan Batmaz. Ama ne mücadeleydi. Nefes nefese, soluk soluğa, kıran kırana bir mücadeleydi. Bir tarafta Enes Doğan kendi kariyeri adına şampiyonluğu kovalarken diğer tarafta Ali İhsan Batmaz ustası Ali Gürbüz'ün şampiyonluğunu kazanabilmesi için terinin son damlasına kadar mücadele etti. Ve tüm güreş kamuoyu tarafından 2024 yılının yılın güreşi olarak Elmalı Yeşilyayla Yağlı Pehlivan güreşlerinin yarı finalinde Enes Doğan ve Ali İhsan Batmaz mücadelesini yılın güreşi olarak tarihe not düştü. Helal olsun yiğitlerimiz.
Yılın en başarılı çayır hakemi. 35 yıldır er meydanlarında kol bağlayıp güreş tuttu. Başa çıkmaması büyük bir hayal kırıklığıydı ama o hakemlik ritüelinde önemli bir rol aldı, sorumluluk aldı. Ben bu camiadan geldim, bu camiaya borcum var dedi. Ragıp Çokan 2024 yılında özellikle alt boyların en zorlu kapışmalarında, baş pehlivanların en zorlu kapışmalarında çayırda sorumluluk aldı. Çayır hakemi olarak özgül ağırlığı ve özellikle pehlivanlar tarafından çok seviliyor olması, takdir görüyor olması Ragıp Çokan'ı adaletli düdük çalan bir hakem olarak 2024 yılının en başarılı çayır hakemi olarak takdir gördü. Bu yolda devam Ragıp Çokan. Çayırlarımızda baş pehlivanlarımızla birlikte alt boylarda da gelecek vadeden büyük yıldız adaylarımız var. İşte 2024 yılında öyle bir isim var ki adeta sahaların tozunu attı. İşte 2024 yılının gelecek vadeden en büyük yıldız adaylarından biri. Bakalım kimmiş, izliyoruz. 2024 yılının alt boylardaki en başarılı pehlivanı. Bir yıldız gibi doğdu adeta Sinan Yıldız. 4 CV Enerji Ligi'nde şampiyonluğu ve Kırkpınar'da finali. 2024 yılında baş pehlivanlar da dahil böyle bir başarı skalasını yakalayabilen olmadı. Sinan Yıldız özellikle alt boylardan kıra kıra baş altına kadar geldi. Yaşamış olduğu sakatlıklarla biraz geç geldi ama çok güçlü geliyor. Ve baş pehlivanlıkta da önemli bir yer alacak hiç kuşkusuz. Ve baş altında da şu anda adeta fırtınalar estiriyor Sinan Yıldız.
2024 yılında 4 CV Enerji Şampiyonluğu ve Kırkpınar finaliyle Sinan Yıldız yılın alt boylardaki en başarılı pehlivanı olarak parladı, parlamaya devam ediyor. Bu yolda yürümeye, koşmaya devam Sinan Yıldız. Başarılar. Evet değerli güreş severler, bazı sezonda, bazı yıllarda öyle bir çıkış yapar ki pehlivanlarımız önündeki tüm güreş kariyerine aynı olur. Bu yılda 2024 yılında iki yiğidimiz öyle bir çıkış yaptılar ki 2024 yılı yağlı güreş sezonunun en iyi çıkış yapan iki baş pehlivanımız şimdi ekranlarda. 2024 yılının en iyi çıkış yapan baş pehlivanları. Sezona bakıldığında gerek yerel ve mahalli güreşler, gerek CV Enerji Yağlı Güreş Ligi'nde adeta fırtınalar estirdiler. Rakiplerine kök söktürdüler. Enes Doğan, CV Enerji Yağlı Güreş Ligi'nde şampiyonluğa çok büyük yaklaşım gösteren Ali Gürbüz'ü Elmalı güreşlerinde finalde Orhan Okulu'yu yenerek Ali Gürbüz'ün boynundan altın kemeri aldı ve CV Enerji Yağlı Güreş Ligi'nin şampiyonu oldu. Yerel ve mahalli güreşlerde de elde etmiş olduğu başarılar Enes Doğan'ı yılın en iyi çıkış yapan baş pehlivanı yaptı. Ve ayrıca yine hem Karakucak'ta şampiyonluğu, Minder'de şampiyonluğu ve yağlı güreşte gerek Ali Gürbüz'e, gerek Yusuf Can Zeybek'e, gerekse diğer pehlivanlara adeta kök söktürdü. Feyzullah Aktürk, milli güreşçi olması, hareketli ve cesur olması 2024 yılında tıpkı Enes Doğan gibi yılın en iyi çıkış yapan baş pehlivan olarak ikisini otoriteler ayıramadı ve Enes Doğan'ı ve Feyzullah Aktürk'ü yılın en iyi çıkış yapan baş pehlivanı olarak tarihe adını yazdırdılar. Tebrikler iki yiğidimize. 2024 yılı yağlı güreş sezonu nihayete erdi ve öyle bir isim var ki sezona damgasını vurdu. Gerek yapmış olduğu mücadelelerle, gerekse elde etmiş olduğu başarıyla işte 2024 yağlı güreş sezonunun en başarılı baş pehlivanı şimdi ekranlarda. Ve yılın baş pehlivanı, son iki yılın Türkiye Cumhuriyeti baş pehlivanı Yusuf Can Zeybek. Yerel ve mahalli güreşler, CV Enerji Ligi ve Kırkpınar. Bu üç alanda da her şeyini ama her şeyini ortaya koydu. Gerek rakiplerine gerekse güreş severlere inanılmaz derecede güreş keyif tadı verdi. Ve tarihi Edirne Kırkpınar'da da son iki yılın baş pehlivanı oldu. 2025 yılında da altın kemerin ebedi sahibi olabilmek için Kırkpınar Sarayiçi Er Meydanı'na çıkacak. Dolayısıyla yılın baş pehlivanlık unvanı geçen yılda olduğu gibi bu yılda Yusuf Can Zeybek'in omuzlarında ve boynunda.
Altın kemere giden yolda çekilen her çile kutsaldır sloganıyla Yusuf Can Zeybek altın kemere doğru koşmakta. 2024 yılının otoriteler ve güreş kamuoyu tarafından taraflı tarafsız büyük takdir gördü ve yılın baş pehlivan olarak adını tarihe yazdırdı. Yusuf Can Zeybek. Evet değerli güreş severler, Hodri Meydan Yılbaşı Özel Programı'nın sonuna geldik. 2024 yılında yaşanan tüm mücadeleleri, başarılı olanları, başarısız olanları, daha çok da atasporumuz güreşe 2024 yılında büyük çaba ve gayret gösterenleri sizler için ekranlara getirdik. Derleyip topladık editörlerimizle birlikte. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına 2025 yılında da yine 2025 yılının enleriyle bir Hodri Meydan Yılbaşı Özel programıyla önümüzdeki yıl tekrar birlikte olmak ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın. İyi yıllar, mutlu yıllar Türkiye.
Ulan vur, vurun davullar, kocaman kocaman. Serhat şehri bilmem ne, pehlivanların şöleni var. Duysun bütün dünya.
Mehmet Yeşileş'in arasında güreş Recep Kara'ya doğru yükselmeye başladı. Eğer oradan koltuk altı tekrarlarsa, tekrarladı, bastırabilir, kafayı sokup bastırdı, bloke etti.